Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Bugün sizlere Borsa İstanbul'da işlem gören Koza Altın, Şişe Cam ve Kartonsan hisselerinin detaylı teknik artı temel analizlerini yapacağım. Videoya başlamadan önce piyasa saatlerinde güncel haber akışını, hisse ve endeks yorumlarını paylaştığım Twitter hesabından beni takip edip YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Siz bana destek verdiğiniz sürece ben de var gücümle analiz yapmaya devam edeceğim. Şimdi başlayalım. Öncelikle Koza Altın'la başlıyorum. Analizlerime başlamadan önce ben günlük destek dirençleri çizmeye çalışırım grafikte ki acaba bu destekler kırılmış mı? Üstünde güncel kapanışlar gelmiş mi? Bunları göreyim. Ona göre de işlem alayım. Günlük dedim, pardon, haftalık. Haftalık direncimiz Koza altında gördüğünüz üzere şuradaki mumla birlikte yirmi sekiz Aralık haftalık mumu ile birlikte kırılmış. Destek trendi de zaten pandemide bile gayet güzel çalışmış, burada görüyorsunuz. Bunları zaten grafiğinizin üzerinde her zaman bulundurmanız gerekiyor. Yani bu destek trendini daha önceden çizmiş olsaydınız eğer pandemi düşüşünde dipten kozal alma fırsatını yakalayabilirdiniz. En azından destek altı stop olacak şekilde buradan bir kozal işlemine girebilirdiniz. Şimdi günlüğe geçelim. Günlüğe baktığımız zaman burada bir yükseliş trendi, ardından bir konsolidasyon görüyoruz şu şekilde. Bu konsolidasyonun da üzerine attıktan sonra, yani eski zirvesi dediğimiz ki burada neredeyse ikili tepeye denk geliyor hemen hemen. Yani çok da e, nizami olmasa da e, belirli bir doksan lira sanırım, değil mi? Evet, doksan lira direncinden bahsedebiliriz burada. doksan lira direnci geçildikten sonra sert bir yükseliş gelmiş zaten. Yani doksan liranın üzerinde bir günlük kapanışla sert bir yükseliş gelmiş. Fakat bizim asıl direncimiz burada doksan iki lira. Gördüğünüz gibi haftalıkta çizdiğimiz az önceki direnç kırıldıktan sonra birkaç kere test de ediliyor günlükte. Yani burasının önemli bir destek olduğunu, önceden direnç olduğunu, artık destek olduğunu biliyoruz. Şimdi grafiğimizdeki fazlalıkları kaldıralım. Ve ilk desteğimizi işaretleyelim. İlk desteğimiz burada tam olarak fitillerden aldığım için doksan üç lira yirmi kuruş. Ana destek doksan üç lira yirmi kuruş. Bu destek altında e, günlük kapanış yapmadığımız sürece, hatta haftalık kapanış yapmadığımız sürece herhangi bir sorun gözükmüyor Kozal grafiğinde. Şimdi Kozal grafiğinde bu hareketten sonra şu son sert yükseliş trendinin Fibonacci'sini çekmemiz lazım. Burada baktığımızda trend tam olarak şuradan başlıyor. Buradan bir Fibonacci çekiyoruz. Ama bu trendin tam olarak nereden başladı, yani buradan mı başladı yoksa buradaki konsolidasyondan mı başladığını bilmediğimiz için bir tane de buradan çekiyoruz. Bu trendi çektikten sonra da önemli seviyelerimizi işaretliyoruz. Birincisi sıfır altı yüz on sekiz seviyesi bu şekilde.
İki tane olduğu için bu alanı işaretliyoruz. İkincisi de üç yüz seksen iki seviyesi. üç yüz seksen iki ve aslında sekiz yüz seksen altı seviyeleri önemli seviyeler burada altı yüz on sekizden sonra. Fakat sekiz yüz seksen altı aşağıda kaldığı için, yani ana desteğimizin altında kaldığı için onu bu aşamada işaretlemeye gerek yok. Şimdi Fibonacci'leri de işaretlediğimize göre kaldıralım. Buraları bizim artık önemli destek seviyelerimiz, mavi alanlar. Bunu da işaretleyelim. Neymiş önemli desteğimiz? yüz yedi lira otuz kuruş ve yüz on lira. Şimdi dört saatle iniyoruz. Daha da uygun bir görünüm arayalım kendimize. Gördüğünüz gibi yüz on lira ve yüz yedi lira desteğimiz burada ga-, gayet iyi çalışmış. dört saatlik grafiğe indiğimizde bir direnç görevi görmüş. Ardından bir destek görevi ve bir destek görevi daha görmüş. Büyük zaman diliminde de yine doksan üç lira direncimizin üstüne çıkıldıktan sonra sekiz yüz seksen altı şu anki görevi gören destek direnç alanımız doksan beş lira ile yüz lira arasında şu mavi alan gayet güzel çalışmış. Destek direnç görevini yerine getirmiş yani. Şimdi burada bir formasyon arayalım. İlk göze çarpan zaten simetrik üçgen. Şu şekilde bir simetrik üçgenimiz var. Simetrik üçgenimizi çizdikten sonra son yükselişe göre nereye geldiğine bakalım. Fibonacci'mizi de attıktan sonra altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı aralığına geldi. Burada bir potansiyel harmonik formasyon, yani potansiyel A B C D oluşması mümkün. Fakat burada A B C D hedeflerini belirtmeden önce şunu söylemek istiyorum. Simetrik üçgenlerin her iki tarafa da kırılma ihtimali vardır. Yani aşağıya da kırılabilir, aşağı da gidebilir, yukarı da kırılabilir. Ama mesela burada bir yükselen üçgen olsaydı, yükselen üçgenler genellikle, yani simetrik üçgene göre daha yüksek bir ihtimalle yukarı kırılırlar. Alçalan üçgen de aynı şekilde genellikle aşağı kırılır. Bu sebepten buradaki üçgenin simetrik olması sebebiyle kırılım, e, beklememiz çok daha doğru olacaktır. En azından agresif işlem almak yerine, yani burada bir yükselen üçgen olsa agresif işlem alınabilirdi belki. Fakat, e, burada üçgenimiz simetrik olduğundan agresif işlem değil de kırılım beklemek gerekir. Şimdi hedeflerimizi bulalım. Potansiyel A B C D'ye göre hedeflerimize baktığımız zaman yedi yüz seksen altıdan sektiği için oraya çekiyoruz. İlk hedefimiz yüz otuz dört lira, ikinci hedefimiz yüz kırk bir lira gözüküyor. Eğer simetrik üçgen yuk-, yukarı kırılırsa gideceği hedefler bunlar diyebiliriz. Şimdi dönüyoruz. yüz on lira dest-, zaten yüz on lira burada önemli bir destek. Aynı zamanda üçgenin aşağı kırılması durumunda da, e, bir destek görevi göreceğinden yüz on T L altında gün kapanışı stop diyoruz arkadaşlar. Çünkü neden gün kapanışı? Burası günlük bir destekti. Bunu da buraya koyduktan sonra hedef bir, hedef yazalım yeterli. Hedef bir yüz otuz dört yirmi, hedef iki yüz kırk bir lira olarak gözüküyor şu an. Bunları işaretledikten sonra Kozal'ın simetrik üçgeni yukarı kırması durumunda, o da ne zaman oluyor? Bu mesela yarın bir Şubat'ta kırması gerekirse yüz yirmi iki lira üzerinde dört saatlik kapanışla onay alacak. Ondan sonra bu şekilde bir onay alması durumunda işleme girilebilir. Ve öyle bir durumda da stopunuzu yükseltmeniz lazım. Nereye yükseltilebilir? Mesela son düşüş mumunun altına yükseltilebilir. Mesela şuraya. Eğer kırılım yap-, kırılım gelirse ve kırılım geldikten sonra hangi stop seviyesini alacağımızı gösteriyoruz. Burada takip eden üst direnç stopta kullanabilirsiniz. Şu an grafik görünümü bu şekilde. Eğer buradan bir düşüş gelirse de dediğim gibi yüz on liranın altına indiği zaman şuradaki mavi alana kadar, yani ortalama doksan altı lirayla doksan sekiz lira aralığına kadar bir düşüş görebiliriz. Bu da muhtemel. Yani simetrik üçgen aşağı kırılırsa da doksan sekiz ile doksan dört lira aralığına bir düzeltme görürüz. Burası alım yeridir. Yani olası bir düşüşte bu bölge alım yeridir. doksan sekiz doksan altı T L aralığı diyeceğiz. Burada da bu şekilde. Tamamdır. Analiz bu şekilde. Bir de ne zamana kadar bir yön tayin etmeli ona bakalım. Bunların da analizleri var arkadaşlar. Buraya Fibonacci zam-, saat dilimine attığımız zaman, e, ortalama yirmi dört Şubat'a kadar bir yön tayini yapmak zorunda. Zaten o kadar uzun süreceğini de sanmıyorum. Fakat hani üçgenin maksimum kırılması gereken zaman yirmi dört Şubat. Onu da söylemiş olalım. Grafiğimiz bu şekilde belirtmiş olduk. doksan sekiz lira doksan altı lira aralığına gelmesi durumunda da buradan alım yaptığınızı farz edersek de stopunuz doksan üç lira altında günlük kapanış olacak arkadaşlar. Yani grafiğe göre de durum bu. Analizimizi, yani Kozal analizimi bitirirken şunu da söyleyeyim. Buradaki yaptığım analiz tamamen teknik analize göre yapılmış bir yorumdur. Asla ama asla yatırım tavsiyesi içermez. Burada alacağınız risk kendinize aittir. Lütfen beni şu anki analizden ve buradan sonra paylaşacağım analizlerden sorumlu görmeyin. Ben sadece tekniği yorumlayan bir analistim. Bilginiz olsun. Şimdi gidip bir de Kozal'ın takasına bakalım. Kozal'ın takası ne durumda? Mesela aylık takasına baktığımız zaman ciddi bir garanti yatırım ve vakıf yatırım alımı görüyoruz. Yapı Kredi, İş ve Ziraat yerli kurumlar onları takip ediyor. Satıcı tarafında da Doçe, Citi ve T E P, yani üç yabancı ciddi satışta, ciddi satıcılı durumda. Peki son haftaya baktığımız zaman görüyoruz ki Doçe ve Citi satmaya devam ediyor. T E P de bir miktar satıyor. Vakıf, Yapı Kredi, Garanti almaya devam ediyor. Yani mal yabancıdan yerliye kaymış durumda. Bir aydır alan vakıf yatırım ve garantinin de hala almaya devam etmesi, bir aydır satan yabancının da hala satmaya devam etmesi ve bir aydır da grafiğin yukarı gitmesi aslında yine de pozitif bir şey. Çünkü bir aydır yabancı sata sata grafik yukarı gidiyor. Yerli ala ala grafik yukarı gidiyor. E tekrar bakıyoruz yine e, yabancı sata sata e, yerli ala ala grafiği yukarı sürmeye devam edebilir diyebiliriz. Yani bu şekilde yorumlamak çok da doğru değil. Hani yabancı satışı var sonuç olarak teknik şeyde, hissede ama dediğim gibi yabancı zaten satarken yükselmiş. Aynı kurumlar almaya devam ettiği için, aynı kurumlar satmaya devam ettiği için takası şu an hisse için pozitif diyebiliriz.
Çok üstsel bir takas yorumu oldu bu arada, bilginiz olsun. Yani bunun detaylandırılmışı var fakat ben genelde analizlerimde bu kadar hassas, yani bu kadar yeterli diyorum ve ona göre yani çok da dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Şimdi şişe cama geçiyorum. Tekrar söylüyorum analize başlamadan önce burada yapacağım analiz tamamen teknik ve temel analize dayalı kendi yorumlarımdır. Ee, sadece kendimi bağlar. Bu analiz sonucunda elde edeceğiniz kar da zarar da sizin sorumluluğunuzdadır. E, yatırım tavsiyesi asla değildir. Şimdi bir önce haftalığı alalım. Bir görelim desteğimizi, direncimizi. Şimdi haftalıkta güzel bir trend var. Burada yani yukarıya akan bir trend var. Hemen göze çarpan neresi? Şurası bakın. Burada şurada bir ihlal var. Bu o Ekim'deki büyük düşüş ama çok hızlı toparladığı için orayı göz ardı edebiliriz. Şu alan bizim için önemli olan yer. Şu şekilde. Bizim en önemli destek trendimiz burası arkadaşlar. Bu seviyenin altına şişe camın düşmesini beklemeyiz. Çünkü niye? İkili tepe yaptığı bir zirve varmış burada daha önce. Yani bir Şubat iki bin on dokuzda geliyor, bir de Temmuz iki bin yirmide geliyor. Ve burayı kırdıktan sonra bir de test ediyor üstüne ve artık yükseliş başlıyor. Haftalıkta ana desteğimiz bu bölge. Günlüğe geçiyoruz. Günlüğe geçtiğimizde de yine bir trend arayalım kendimize. Mesela şu trend güzel mi? Eski, önceden şu trendi varmış. Aa, aslında burası güzelmiş. Bir çizgi grafiğinde alalım o trendi. Bakalım ne durumda şu an. Şöyle alsak. Evet, tam olarak bu trend üstünde. Şimdi bu iki, iki vuruşlu bir trend olduğu için bu spekülatif arkadaşlar. Şu anda üçüncü vuruşu yapıp sekmemiş henüz. O yüzden bu spekülatif bir trend çizgisidir. Yani her an bozulabilir de diyebiliriz bu trend çizgisine. O yüzden sadece şu trend çizgisine gelmiş diye yukarı bir hareket beklemek doğru olmaz. Bunu dile getireyim. Bize daha güvenilir bir trend lazım. Onu çizmeye çalışıyorum şu an fakat bulamadım. Burası bir direnç trendi olabilir mi? Evet, burası bir direnç trendi olabilir. Bakın bir, iki, üç. Şu şekilde bir direnç trendimizi de çizdik. Tamamdır. Herhangi bir dönüş, yani burada mesela bir ihlal var ama bir, iki, üç, dört ve beş kere sektiği bir trend burası. O yüzden daha sonralarda önümüzdeki zamanlarda da burası bir direnç görevi görecektir. Yani yükseliş durumunda. Şimdi bunu da çizdik. Son trendin altı yüz on sekizine bakalım neresiymiş. Mesela son trendin altı yüz on sekizi şurası. Peki şuradan bir trend çeksek altı yüz on sekiz ile eşleşiyor muyuz? Yine tam olarak eşleşemiyoruz. Hani dedim bu trendi çekeriz. Şurada altı yüz on sekize gelirse trendimiz burasıdır diyebiliriz dedim. Peki şuradan versek trendi nasıl olur? Mesela bu daha iyi değil mi? Evet. Peki bir de şunu deneyelim. Şuradaki üst trend çizgimizi klonlayıp şuraya yapıştırırsak ne oluyor bizde? Oluyor mu acaba? Hemen hemen oluyor. O yüzden evet arkadaşlar, trend desteğimiz burası diyeceğiz. Tamamdır. İki vuruşlu trend çizgimizi aldık. Günlükteki trendimizde altı yüz on sekiz düzeltme olan altı lira doksan bir kuruş desteği.
Destek altı virgül doksan bir kuruş. Neden buraya aldım arkadaşlar, onu da açıklayayım. Çünkü yükselen trendimiz var ya, bir tane direnç trendi. Normalde burada perfect wedge dediğimiz, yani birebir paralel kanal, e, paralel aralık oluşması için e, buna piyasada muhteşem deniyor. Yani mükemmel deniyor. E, bunu kopyalayıp klonlayıp şunun üstüne koyduğumuz zaman hemen hemen neredeyse birebir oturuyor gibi duruyor. Hatta tam olarak altı yüz on sekizden de geçiyor diyebiliriz. O yüzden e, desteği, trend desteğini altı doksan bir olarak aldım ve şu çizgiyi de fitillerinden birleştirip yine her ihtimale karşı aşağı sarkma durumuna göre e, trend desteği olarak verdim. Çünkü şöyle de bir şey görebiliriz. Yani şurada da bir destek mum var. Belki şuraya bir fitil atar, oradan döner gibi. Ama şişe cam düzeltmeye devam etmesi durumunda da altı doksan bir en önemli desteği olacak. Peki diyelim altı doksan birden sekti, nereye gider? Hedeflerimizi belirleyelim. Burada yine trend temelli Fibonacci'mizi uzatıyoruz. Potansiyel hedeflerimizi bulmaya çalışacağız. Amacımız o. Şunu da uzatalım şu şekilde. Potansiyel hedeflerimiz arkadaşlar. Fibonacci'nin her seviyesi potansiyel hedeftir ama buradaki trend temelli Fibonacci uzatmada en potansiyel, yani daha doğrusu en e, güvenilir ve en çok tepki görmesi beklenen hedefler bir seviyesi ve bir iki yüz yetmiş iki seviyesidir. Onları da belirledikten sonra bu şekilde bir işlem bekleyebiliriz. Peki diyelim altı doksan bir altına indi ve düşmeye devam etti. Sizin için tekrar altı kırk altı altı otuz sekiz aralığı bir alım bölgesidir. Oraya gelmesi, yani bu trendi aşağı kırması durumunda ve oraya gelmesi durumunda da stopunuzu altı on seviyesine kurup tekrar bu mavi alandan alıp bir yükseliş denemesi yapılabilir. Tekniğe göre yani, e, bu şekilde bir hareket yapılması yanlış olmaz. Dediğim gibi bu, bu benim alın satın tavsiyem değil, tamamen tekniğe göre yaptığım bir yorumdur. Bilginiz olsun. Analiz bu şekilde. Anlık olarak altı doksan bir destek seviyesi ve stop seviyesi de diyebiliriz buna. Hedefleri de dokuz lira ve dokuz altmış iki, dokuz lira ve dokuz lira altmış iki kuruş seviyesi olarak gözüküyor şişe camın. Şimdi Kartonsan'a geçiyorum. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Birazdan yapacağım grafik teknik analiz ve temel analiz yorumudur. Asla yatırım tavsiyesi içermez. Bu arada atladığımı fark ettim. Hemen düzeltiyorum. Şişe camın da takasına bakalım. Kusura bakmayın. Hemen hisse analizine giriyoruz. Aylık olarak bakalım kimler almış hisseyi. Baktığımız zaman İş Bankası, Citi Deutsche, Emeklilik Yatırım Fonu, muazzam bir takas bu arada. Yatırım fonları alıyor. Yatırım fonlarının alması bu hissede bir gelecek gördükleri anlamına geliyor bir sene içerisinde. Çünkü yatırım fonları yani ağır hisselere ve potansiyel yükseliş gösterebilecek hisselere yatırım yaparlar. Citibank'ın alması ve Deutsche'nin alması yabancı alımı, yabancının bu kağıttan bir umudu olduğunu gösteriyor. Bu da pozitif. İş Bankası'nın kendisi almış gibi gözüküyor. Bu sanırım şey, Şişecam'da İş Bankası'nın fonu alım yapacaktı ya, Şişecam, T S K B gibi hisselerde. Sanırım o. Yani onun o olduğunu düşünüyorum bu. Çünkü normalde İş Yatırım yazardı burada. Burası İş Bankası. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım satıcı durumda. Bu da yerli bir kurum. Yerli kurum satıyor. H S B C satıcı durumda yabancı. Ak Yatırım satıcı durumda. Yani İş Yatırım en büyük satıcı zaten.
Yakın, yani haftalık olarak baktığımız zaman yatırım fonları almaya devam ediyor. İş yatırım bu sefer satıcıdan alıcıya geçmiş ama yabancı satmaya başlamış arkadaşlar. Yabancı ve emeklilik yatırım fonları satmaya başlamış enteresan bir şekilde. Burada emeklilik yatırım fonları kar alıyor da diyebiliriz ya da yabancı da aynı şekilde e, kar alıyor diyebiliriz. Alış tarafına baktığımız zaman satış tarafı biraz daha güçlü ama aylıkta pozitif gözüküyor bu. Yani şu anlamada gelebilir. Kısa süreli bir satış bu. Yani destekten döndüğü zaman bu kurumlar kısa vadeli satışlarını alış yönünü çevirebilirler de diyebiliriz. Yani takası şu an bu yoruma göre nötr arkadaşlar. Yani ne pozitif ne negatif. Şimdi Kartonsan'a geçiyorum. Öncelikle Kartonsan'da trendin nereden başladığını bulmamız lazım. Trend tam olarak şuradan başlıyor. Bir şuradan başlıyor. Bir de burada ufak bir düzeltme var. Sanırım şuradan da başlıyor. Yani evet, buradan da başlıyor diyebiliriz. O yüzden buradan da bir Fibonacci çekmemiz lazım. Yeni bir alan bulacağız biliyorsunuz. Evet. Alanımızı çizdik. Şimdi şurayı işaretliyorum. Çünkü altı yüz on sekiz ne demiştik? En önemli destek seviyesi. Destek alanını burada işaretledik. Bunu işaretledikten sonra burada haftalıkta bir direncimiz, desteğimiz var mı ona bakalım. Burada haftalık direnç destekten bahsetmek mümkün değil. Çünkü zaten grafik dimdik gittiği için. Sonra şurada önemli bir destek alanı var. Bunu da işaretlememiz lazım. Bunu neden işaretlememiz lazım? Çünkü önemli bir destek alanından sekerse ki sekmiş. Ondan sonra altı yüz on sekize çok yakın olduğundan altı yüz on sekizi test etmeden de gitme ihtimali var. dört saatte alalım bunu. Daha da bir formasyon var mı ona bakalım. Sadece Fibonacci'den mi bahsedebiliriz ona bakalım. Şuradan bir düşen çizmeye kalksak nasıl olur? Şöyle şu şekilde. Şimdi burada bir düşen var ama bir de şuradaki fitil de önemli. Bu da önemli bir düşen görevi görmüş. Okey, bu şekilde çizeceğiz. Bu Sperandeo'ya göre çizilmiş bir e, direnç kanalıdır arkadaşlar. Burada da bir düşeni var. Şimdi öncelikle burası bir, bizim fiyatlarımız nereye gitti ya? Fiyat atmamışız üstüne, kusura bakmayın. Fiyatları atalım önce. E, yetmiş üç lira yetmiş kuruş ve yetmiş lira yetmiş beş kuruş öncelikle bizim destek seviyelerimiz. altmış sekiz yetmiş ve altmış yedi kırk beşte Fibonacci altı yüz on sekiz seviyeleri. Şimdi Fibonacci'leri kaldıralım mı? Yok, bir dakika dursun. Birazdan A B C D'ye göre hedef bulacağız çünkü. Şimdi baktığımız zaman yetmiş üç lira elli beş kuruşla yetmiş lira yetmiş beş kuruş aralığı potansiyel destek alanı. Ek olarak altmış sekiz lira yetmiş kuruşla altmış yedi kırk beş aralığı potansiyel, potansiyel dönüş alanı.
Bunu da yazdıktan sonra şimdi buradaki işlem fikrimiz ne olmalı? İşlem durumumuz ne olmalı? Şimdi diyelim ki biz Kartonsan'ı buradan aldık yetmiş altı lira yirmi kuruştan. Stopumuz altı yüz on sekiz seviyesi altında dört saatlik mum kapanışı olacak ki buradan yüzde on bir aşağıda. Şimdi böyle bir risk alıyorsak bunun hedeflerini de bilmemiz lazım. Yani yüzde on birlik bir risk alacağız çünkü eğer buradan alırsak bu hisseyi. Trend temelli Fibonacci uzatacağım şimdi. Şeyden uzatıyorum yani daha yüksekten daha yakın hedef çıksın diye. Ve altı yüz on sekizin yine yakın hedefine koyuyorum. Koyduktan sonra bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk hedefimiz Fibonacci'nin potansiyel A B C D'sine göre yüz yetmiş üç lira. İkinci hedefimiz ise iki yüz iki lira on beş kuruş gözüküyor. Bir de size yakın hedefleri vereceğim şimdi. Yakın hedeflerde arkadaşlar Fibonacci'lerin ve, e, şeylerin A B C D'lerin kesiştiği yerler. Mesela bir tanesi burası. Bir tanesi yine burası. Söyleyeceğim bunların fiyatlarını şimdi. Bir tanesi de şurası. Yani potansiyel hedefler de arkadaşlar. Birincisi doksan iki doksan üç lira potansiyel hedef. Birincisi doksan üç lira. İkincisi yüz on lira. Üçüncüsü de yüz otuz beş lira gözüküyor. Bunlar potansiyel hedefler, hatta potansiyel direnç noktaları. Ek olarak A B C D hedefleri de yüz yetmiş üç lira ve iki yüz iki lira. Grafik biraz karıştı fakat yani bu şekilde olması lazım. Ee, yani doğru çizim bu. Stop noktamıza dediğim gibi altmış yedi lira kırk beş kuruş. Peki dediğim gibi buradan aldık bu hisseyi. İlk hedefte yüzde yirmi veriyor bize. yüzde on da bizden alıyor. Yani yüz bin lira atsak bu hisseye tamam bize yirmi bin lira kazandıracak ama stopta da on bin lira kaybettirecek. Eğer bu sizin için okeyse daha birinci hedefte yirmi bin lira kazanıp ama stop olma durumunda da on bin lira kaybetmeyi göze alıyorsanız böyle bir işlem alabilirsiniz. İkinci hedefte kırk üç bin lira kazandırıyor yüz bin liraya. Üçüncü hedefte yüz bin liraya yetmiş altı bin lira. Asıl A B C D hedefinde yüz bin liraya yüz yirmi yedi bin lira. İkinci A B C D hedefinde de yüz bin liraya yüz altmış beş bin lira kazandırıyor. Bu şekilde bir grafiği mevcut arkadaşlar. Bir de gidip takasına bakalım. Orada durum neymiş? Kartonsan'ın takasına bakalım. Ay başından beri alanlara bakıyorum önce kim alıyor? Baktığımız zaman Ak Yatırım alıyor, Gedik alıyor, Vakıf Yatırım, Tacirler, Ata. Yani belirleyici kurum kim burada? Ak Yatırım, Vakıf ve Gedik. Tamam, satıcılara bakıyoruz. Garanti, T E P, Q N B satıyor. Yani tam bir yerli kapışması vardı diyebiliriz. Haftalıkta baktığımız zaman Ziraat alıyor, Osmanlı alıyor, Gedik alıyor ve bir City gelmiş. Güzel bir yabancı gelmiş hisseye. Bu pozitif yani ve son hafta geldiği için ve baktığımız zaman grafikte düzeltmesini tamamlamak üzere yabancı doğru yerde gelmiş. Daha doğrusu biz de doğru yerde yakalamışız diyebiliriz. Bu pozitif arkadaşlar. Satıcı tarafında da Gitgide satış baskısı artmış fakat Gedik nerede? Gedik hala alıcı tarafında mı? Gedik hala alıcı tarafında. Bu da pozitif yani bir aydır alan Gedik hala almaya devam ediyor. O yüzden Kartonsan'ın takası da pozitif diyebiliriz. üç hissede de üç yorumum bitti. Gerek teknik analiz gerek temel analizlerini tamamladık. Tekrar söylüyorum, bunlar sadece benim kendi analizlerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen burada elde edeceğiniz kardan ve zarardan kendinizin sorumlu olduğunu unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve gün içinde de yani seans içinde de yorumlarımı takip etmek isterseniz beni Twitter profilime girip buradan bir takip etmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.